Herkese merhaba arkadaşlar. Diyetisyen Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün bizim için çok özel bir bölüm. Niye çok özel bir bölüm? Çünkü yüz bin plaketimiz geldi arkadaşlar. Bundan birkaç yıl önce YouTube maceramıza başlamıştık. O günden beridir neredeyse sayısız içerik ürettik. Yüzlerce tarif videosu ve bilgilendirme videosu. Sizlerden yaptığımız videolara çok güzel tepkiler geldi ve bu bizim motivasyonumuzu sürekli olarak arttırdı. Bundan sonra da sizler için videolarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ancak bugün bir mihenk taşı kavuşmak gerçekten çok mutluluk vericiymiş. YouTube'dan kutumuz geldi. Şimdi sizlerle beraber açacağız. Bugün itibariyle, bu videoyu çektiğimiz an itibariyle şu anda yüz on iki bin ya da yüz on üç bin takipçi sayısına ulaştık. İnşallah nice hep beraber daha da büyüyerek ailemizin devam etmesini diliyoruz. Hazırsanız kutumuzu açıyoruz. Evet, gerçekten çok çok heyecanlı bir an benim için. Şu anda evet, üzerinde böyle bir koruma ve bir mektup çıkmış. Şöyle bir mektubu okuyacak olursam, bugüne kadar sadece sayılı YouTube içerik üreticisinin başarmış olduğu bir şeye başardınız ve yüz bin takipçi abone sayısına ulaştınız diyor. Bir taraftan tercüme ederek okuduğum için sizi bekletiyorum. Rakamlar gerçekten YouTube'da büyüyebiliyor ama sizin yani buradaki tek tek dokunduğunuz her kişiyi unutmayın. Gerçekten de bizim için her bir kişi YouTube kanalımızda son derece önemli. Evet, bir not daha var burada ve Diyetisyen Mutfağı'nın yüz bini geçtiği ödülü burada arkadaşlar hep beraber tutuyoruz. Presented to Diyetisyen Mutfağı for passing one hundred thousand subscribers. Diyetisyen Mutfağı'na verilmiş yüz bin abone ödülü. Hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. İnşallah nicelerine diyoruz. Sizler için ürettiğimiz içerikler devam edecek. Bizden görmek istediğiniz şeyleri lütfen yorumlara yazın. Ayrıca bu başarı sadece bizim değil, hepimizin, hep beraber bu aileyi tamamladık ve hep beraber de büyümeye devam edeceğiz. YouTube kanalımızı sizlerle beraber ve daha da çok içeriğe sahip bir hale getireceğiz. Hepinize çok çok teşekkürler. Sevgiler kocaman ve tüm ekibimize aynı şekilde Bahadır olsun, Bilge olsun, daha önce beraber çalıştığımız arkadaşlarımız olsun, Burak olsun. Hepsine selam gönderiyoruz buradan. Hepinize çok çok teşekkürler, sevgiler. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu rakamların yanına bir kişi de siz ekleyin. Ailemiz sizle beraber daha da büyüsün. Hoşçakalın. Süper. Evet Bahadır. <laughs> Ha, süper.